Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size saç bakım botoksuyla geldik. Şimdi bu ürün ne işe yarıyor? Ne için kullanırız? Biliyorsunuz ki saçlarımız elektrikleniyor, kolay şekil almıyor, taramada zorluk çekiyor olabilirsiniz. Her sabah saç mı yapacağım diyebilirsiniz. Artık buna son. Burada kolajen, argan yağı, keratin ve buğday proteini buluyor. İçerisindeki bu ürünler tamamen saçınızın nemlendirilmesine ve şekil almasına yarıyor. Şimdi burada beraber hem saçlarımızın şekillerini gösterelim. Görüyorsunuz elektrikli, kıvırcık ve şekil alması çok zor bir saçım var. Uygar'ınki de çok böyle pozitif değil maalesef.
Benim saçım da böyle.
Evet. Şimdi beraber bunu deneyeceğiz ve göreceğiz. Alıyorsunuz, elinize bolca sıkıyorsunuz. Şöyle gösterelim. Sonrasında biraz böyle elinize yayıyorsunuz. Daha sonra kıvırcık saçlar için aşağıdan yukarı bu şekilde erkekler de Uygar'ın gösterdiği şekilde uygulayabilir. Şimdi saçın nasıl şekillendiğine bakın.
Benim saçımın son hali böyle. Sakallarınızı da uygulayabiliyorsunuz bu arada.
Şimdi saçınızın kıvırcıklığının ne kadar güzel durduğuna beraber bakacağız. Evet. Hem şekli daha iyi hem de maşalı gibi duruyor gördüğünüz gibi. Ama sadece saç bakım botoksu kullandık. Deneyin ve görün.